Evet, herkes uyudu. Ben de gece gece bir film izleyeyim. Çok güzel olur. Bizimkiler yukarıda uyuyor. Ben de şöyle heyecanlı bir film izleyeyim. Acaba ne izlesem ya? Bir bakalım neler var. Açıl bakalım. Aa, bizim şehir değil mi burası? Bunu izleyeyim, güzel bir şeye benziyor. Aa, zombiler, şuna baksana. Bu nasıl bir film ya? Çok garip ama heyecanlı. Çok gerçekçi, şuna bak ya. Sanki zombiler yanımda. He? Bu tarafa bakıyorlar. Bunlar neden dondu? Ya oyna oyna, neden dondu ya? Allah Allah ya. Hadi be, en heyecanlı yerinde dondu. He, olamaz. Dur. Devamını merak ediyorsun öyle değil mi? O zaman abone olup like atmayı lütfen unutma. Desteğini göster, videolar devam etsin. Ne oluyor lan, bunlar ne böyle? Gidin lan gidin. Televizyondan zombi çıktı. Yaklaşmayın, gidin. Gidin diyorum size. Hayır babacım, yardım edin. Git, bırak beni, bırak. Bırak diyorum sana. Git git. Hoşt. Evi zombiler bastı. Anne baba uyanın. He, bu ne böyle? Olamaz, yardım edin. Vay, güzelmiş. Film gerçekten çok güzel olmuş. Çok beğendim. Çok gerçekçiydi. Dur dur. Bir su içeyim, sonra filme devam ederim. Film çok heyecanlı gidiyor. Şuradan bir su alayım. Aa, bu ne? Olamaz. Anneciğim. Ne oluyor ya? O neydi öyle? Granny beni neden korkuttu ya? Ödüm koptu. Öf, bir elimi yüzümü yıkayayım. Of, o neydi öyle ya? Ödüm koptu gerçekten. Oh be, kendime geldim. He! Olamaz, bu ne böyle? Bismillah bismillah, ne oluyor? He, ne oluyor? Olamaz, hayır. Durdur şunu. Az önce yaşadıklarım gerçek değil miydi? Yani ben az önce yaşadığım her şeyi aslında televizyondan mı izliyordum? Ne oluyor ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Yeter ya, bu neymiş böyle? İzlemek istemiyorum. Gidip dışarıda biraz hava alayım, kendime gelirim. Çok saçma bir filmdi. Film mi gerçek mi anlamıyorum. O ne lan? Siren kafa. Olamaz, siren kafanın burada ne işi var? Eyvah, başımız belada. Beni görmesin. Nereden çıktı bu ya? Nereden çıktı? Bizimkilere haber vereyim en iyisi. Şehre zarar verebilir yoksa, dikkatli olmalıyız. Şşt, he?
Selam, oyun oynayalım mı?
Anne, olamaz. Kapat şurayı, kapat, olamaz. Anne baba uyanın. Başımız belada. Granny kafayı yedi. Siren kafa şehrimize geldi. Uyanın çabuk. Baba uyan baba, çabuk çabuk uyan.
Ne oluyor? İyi misin Arda?
Baba, siren kafa geldi şehre.
Ne? Ne diyorsun oğlum? Siren kafa mı geldi?
Baba yemin ederim gözlerimle gördüm.
Miray çabuk uyan.
Anne, şehre siren kafa geldi. Gitmemiz lazım buradan, bir şeyler yapmamız lazım. Herkese haber verelim. Olamaz, bu ses ne? Duyuyor musunuz? Siren kafanın sesi bu.
Ne oluyor lan? Olamaz. Kaçın çabuk kaçın. Gerçekmiş siren kafa burada. Koşun çabuk.
Demiştim size çabuk çabuk gidelim, koşun.
Hayır.
Olamaz.
Arkamdan ayrılmayın. Çabuk çabuk. Dikkatli bir şekilde gidelim. Etrafta gözükmüyor. Haydi koşun. Çabuk çabuk zenginlerin eve gidelim. Zengin buraya bak abi. Çabuk buraya bak sana diyorum.
Ne oluyor be fakir, ne oluyor, hayırdır?
Çabuk aşağı gel, önemli.
Tamam fakir, tamam geliyorum.
Siren kafa etrafta gözükmüyor. Nereye kayboldu fakir bu?
Evet ya, az önce buradaydı. Nereye kayboldu?
Dikkatli olalım, ne olur ne olmaz.
Evet evet. Zengine de haber verelim. Kaçalım şehirden.
Geldim fakir, ne oldu? Ne bu telaş ya, hayırdır fakir?
Zengin az önce siren kafa buradaydı. Duymadın mı sesi?
Olamaz.
Siren kafa! Zengini yedi. Kaçalım buradan.
Hayır zengin amca. Siren kafa uzak dur bizden. Olamaz, yine mi? Hayır, yaşadıklarımın hepsi televizyonda. Televizyonun içinde hapsoldum resmen. Gerçek sandığım her şeyi aslında televizyondan izliyorum. Bu bir simülasyon mu? Şu anda da belki televizyonun içindeyimdir. Olamaz. Ne oluyor? Yaşadığım her şeyi aslında televizyondan izliyorum. Yeter artık bu kadar. Bu filmin içinden çıkmam lazım. Gidiyorum. Televizyonun içinde hapsoldum. Gidiyorum bu şehirden. O televizyonun içinden çıkmam lazım. Televizyonun içinde hapsoldum. Yeter artık. Bir daha şehre asla geri dönmem. Gerçek hayat mı televizyondaki film mi belli değil. Neyse, oh be, kurtuldum sonunda. Hı? Olamaz. Hayır. Yine mi film bu yoksa gerçek mi? Yeter artık, bıktım. Hayır, gerçek değil bu. Ya da gerçek, bilmiyorum. Olamaz. Hayır. Hayır. Hı? Neredeyim ben? Televizyon.
Arda ne oluyor oğlum? Neden bağırdın? İyi misin Arda? Kabus mu gördün yoksa?
Baba bu gerçek mi yoksa televizyonda mıyız?
Arda iyi misin? Ne televizyonu oğlum? Kafayı mı yedin sen? Uyuyordun herhalde, kabus gördün.
Ne yani, bunların hepsi rüya mıydı?
Arda vallahi hiçbir şey anlamadım oğlum.
Of neyse baba, hepsi rüyaymış ya. Öyle çok korktum ki.
Hadi neyse, annen kahvaltıyı hazırladı. Elini yüzünü yıka, kahvaltıya gel.
Tamam babacığım, hemen geliyorum. Biraz kendime geleyim.
Tamam ben aşağıdayım, gelirsin.
Of, hayatımda hiç bu kadar saçma bir rüya görmedim. Elimi yüzümü yıkayayım şurada ya. Gördüklerim hala kafamda, hala inanamıyorum. Neyse artık kahvaltıya ineyim ya, beni bekliyorlardır. Karnım da acıktı. Selam canım ailem, ben geldim.
Sonunda Arda, nerede kaldın ya?
Baba geldim işte, hadi başlayalım artık. Yemekler harika gözüküyor. Yemek çok güzel gözüküyor anneciğim, ellerine sağlık. Hayır, hayır bu gerçek değil, hayır. Bu gerçek olamaz. Hani her şey rüyaydı. Hepsi bir film miydi? Hayır, inanmıyorum. Filmin içinde hapsoldum. Çıkmak istiyorum artık buradan. Çıkmak istiyorum.
Of, tuvaletim geldi, çok sıkıştım. Hemen şu mezara tuvaletimi yapayım. Kötü üvey babanın mezarı benim tuvaletim oldu resmen. Lan olamaz. Bu adam nerede?
Gideceğim buradan. He, anneciğim hayır, üvey baba geri döndü. Yardım edin, yeter artık, sıkıldım ben bu adamdan ya, yeter.
Ya ne oluyor bu şehirde? Yeter artık ya. Arda bu. Geldim Arda. Ne oluyor burada?
Tepegöz gel, buradayım.
Geldim geldim. Hayırdır ya?
Tepegöz yeter artık, ben örümcek adamlığı falan her şeyi bırakıyorum. Senden bir ricam var. Lütfen şu üvey babanın işini bitir. Ben bitiremedim.
Arda mezardan çıkmış bu manyak adam, mezarda değil. Gittim baktım yoktu yani mezarda gerçekten.
Ya biliyorum Tepegöz, biliyorum. Bu da bir film değil değil mi? Filmin içinde değiliz değil mi?
Yok Arda, yani tahminlerime göre şu anda dünyadayız. Yani eğer ki bir filmin içinde olsaydık Elon Musk bunu kesin bana söylerdi.
Ya Tepegöz yeter be yeter. Git şu üvey babanın işini bitir, bizim evin orada.
Tamam tamam, ben şimdi onun işini bitiririm, merak etme. Lan üvey misin baba mısın desin sen oğlum, geliyorum.
Git döv onu, öldür, tekrar mezara sok.
Tamam Arda, gel lan buraya. He?
Vay vay vay, kimleri görüyorum burada? Tepegöz sen de buralara gelir miydin ya?
Neden öyle duruyorsun? Korktun değil mi? Beni görünce deli taklidi yapıyorsun.
Ben yanlış durmuyorum ki, sen yanlış duruyorsun.
Ne? Ne dedin sen? Bir daha söyle bakayım. Kim yanlış duruyor?
Sen yanlış duruyorsun.
He? Hayır olamaz, yalan söylüyorsun.
Sen salaksın Tepegöz. Salaksın sen.
Hayır, ben salak değilim. Salak değilim ben.
Durum çok kötü, çok kötü. Gidip dışarıdakilerle konuşayım en iyisi. Tepegöz iyice salaklaştı.
Doktor bey, Tepegöz'ün durumu nedir doktor bey?
Doktor bey, babam iyileşecek mi?
Vallahi Tepegöz hayal görüp duruyor. Bir örümcek Arda'dan bahsediyor. Bir üvey babadan bahsediyor. Kendi kendine sayıklıyor. Üvey baba Arda'yı mı dövmüş, bir şeyler olmuş ama.
Nasıl yani?
Örümcek Arda derken?
Vallahi ben de tam anlamadım ama Tepegöz'ün hayal dünyası bayağı bir geniş. Kendi kendine sayıklarken duydum, üvey babanın 6 tane kolu varmış ve şehre saldırıyormuş.
Allah Allah ya, üvey baba kim?
Doktor bey, babam hayal dünyasında yaşıyor. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi yapacak bir şey yok. Tepegöz'ü şimdi uyandıracağız. Yani bir şeyler saçmalarsa şaşırmayın. Her şey Tepegöz'ün hayali, bunu unutmayın.
Tepegöz'ü iyileştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Keşke Tepegöz'ün hayalindeki gibi örümcek adam olsaydım ya.
Çocuklar, yeni devler okulumuz hayırlı uğurlu olsun. Bu devler okulunda sadece devler eğitim alabilir. Anladınız mı çocuklar? Pek anlamış gibi durmuyorsunuz ama.
Anladık öğretmenim, merak etmeyin.
Neyse çocuklar, şimdi size birkaç soru soracağım.
Hanzo soru sever.
Sorun öğretmenim, dinliyoruz. Çocuklar, polisin numarası nedir?
Öğretmenim cevap çok basit. Tabii ki de 112.
Hayır.
Öğretmenim cevap 155.
Aferin Godzilla. Tepegöz 0. Godzilla sana 100 veriyorum.
Neyse sıradaki soruyu bilirim artık.
Evet çocuklar, buz erirse ne oluşur?
Allah'ım çok kolay bir soru bu. Kayak alanı olur ve oradan aşağı kayabiliriz yani.
Hayır salak. Buz erirse su olur.
Affedersiniz öğretmenim, bir an kafam Uludağ'a gitti.
Neyse çocuklar, hadi bari bunu bilin. Çok kolay bir soru.
Öğretmenim cevap 5.
Hanzo da 5 diyor.
Evet öğretmenim cevap 5.
Cevap 5.
Öğretmenim bence de cevap 5.
Tepegöz sen kaç diyorsun?
Öğretmenim şahsi fikrim cevabın 55 olduğu yönünde. Şimdi cevap 5 olsa sınıftaki herkes 5 derdi zaten.
Saf, sınıftaki herkes 5 dedi zaten.
Hayır öğretmenim yanılıyorsunuz. Ben 5 demedim.
Tepegöz.
Öğretmenim kızmayın. Bu benim şahsi düşüncem yani.
Neyse tamam, sakinim. Sıradaki soruya geçelim o zaman. Evet, bu soruyu da bilemezsen Tepegöz, yazıklar olsun sana. Evet çocuklar, sırayla cevap verin. Soru çok basit. Hangisi daha büyük? Fil mi yoksa aslan mı daha büyük?
Öğretmenim tabii ki fil.
Hanzo da fil diyor.
Öğretmenim cevap fil.
Bence de öğretmenim, fil daha büyük.
Öğretmenim kesinlikle fil daha büyüktür.
Aferin çocuklar. Tepegöz sence hangisi daha büyük? Fil mi aslan mı?
Öğretmenim kusura bakmayın ama ben bu soruya katılmıyorum yani.
Ne?
Öğretmenim bence fil küçüktür. Şehrimizdeki cami daha büyük yani. Yani mantıklı bir şekilde düşündüğümde cevap cami çıkıyor öğretmenim. Yani ben cami diyorum öğretmenim.
Ulan Tepegöz, senin kadar salağını daha önce görmedim. Çocuklar, herkes okula velisini çağırsın. Toplantı yapacağım. Şimdi çıkın, okula anne ya da babanızı çağırın. Toplantı yapacağım. Bu böyle olmaz ya. Hadi çocuklar hızlı olun. Annenizi ya da babanızı çağırın okula.
İyi de benim annem de yok babam da. Neyse en iyisi fakiri çağırayım.
Evet Tepegöz, fakiri çağırabiliriz.
Hadi huysuz koş fakiri çağıralım hemen.
Oh be, dünya varmış.
Fakir! He fakir? Banyoda ne yapıyorsun fakir?
Ne oluyor be? Tepegöz, banyoda ne yapılır?
Yani fakir duruma bağlı olarak değişir. Matematiksel olarak hesaplarsak...
Ya Tepegöz tamam be, sus sus. Ne istiyorsun söyle.
Fakir, öğretmenimiz velilerinizi çağırın dedi. E bizim de velimiz olmadığına göre mecbur sen geleceksin yani.
Tamam tamam geliyorum, bekleyin.
Godzilla oğlum, inşallah okulda yaramazlık yapmamışsındır.
Yok anneciğim, ben derslerime çalışıyorum.
Aferin oğlum, hadi gidelim. Anneciğim, öğretmen seni okula çağırdı.
Oğlum yaramazlık mı yaptın okulda?
Yok anne, ne yaramazlığı.
Neyse gidelim şimdi görürüz bakalım.
Tamam anneciğim, gidelim.
Babacığım, canım babam.
Ne oldu evlat?
Babacığım, öğretmen okulda toplantı yapacakmış.
Tamam evlat, gidelim hadi.
Gel babacığım, takip et beni. Hadi babacığım, hemen okula gidelim. Öğretmen toplantı yapacak.
Ano, okul, toplantı.
Seni eşek seni, yaramazlık yaptın demek ki.
Hanzo yaramazlık yapmadı. Öğretmen toplantıya çağırdı.
İyi tamam gidelim bakalım. Bu öğretmenin derdi neymiş? Eğer ki seni şikayet ederse onu bir güzel döverim. İşte geldim çocuklar. Haydi bakalım gidiyoruz. Gidelim okula, öğretmeninizle konuşalım. Haydi gelin.
Tamam fakir, gidelim. Bundan sonra sen bizim velimizsin.
Tamam kabul. Sizin veliniz olurum.
Evet sevgili veliler, hepiniz hoş geldiniz. Çocuklarınız gerçekten çok akıllı.
Aslan oğlum benim.
Canım oğlum benim.
Aralarında bir tane salak var, o da Tepegöz.
Öğretmen bey ayıp oluyor yani.
Beyefendi, huysuz akıllı ama Tepegöz tam bir salak.
Yani evet biraz kafası çalışmıyor olabilir.
Yok canım, bildiğiniz salak. Ona gidin bir beyin taktırın, beyni küçük geliyor.
Nasıl yani anlamadım.
Beyefendi anlamayacak bir şey yok. Tepegöz salak. Şu arkamda görmüş olduğunuz soruyu bile bilemiyor. Kuş beyinli.
Tamam o zaman öğretmen bey. Ben Tepegöz'e beyin taktırırım. Şimdi hastaneye götürürüm onu.
Diğer veliler siz merak etmeyin. Hepinizin çocukları gerçekten çok akıllı. Bu sınıfta tek salak var, o da Tepegöz.
Bu böyle olmayacak. Tepegöz'e bir beyin taktırmak şart oldu. Neyse ben gideyim artık Tepegöz'ü hastaneye götüreyim.
Fakir Allah aşkına söyle, nereye gidiyoruz ya? Meraktan çatlayacağım şimdi.
Gel Tepegöz gel, geldik işte.
İyi de burası hastane.
Evet Tepegöz, sana beyin taktıracağız. Artık çok akıllı olacaksın. Merhaba doktor bey, kolay gelsin.
Sağ olun Fakir Bey, buyurun.
Doktor bey, Tepegöz'ün dersleri çok kötü. Ona birazcık beyin takalım. Elinizde fazladan kullanmadığınız beyin var mı?
Fakir Bey, elimizde beyin yok ama isterseniz Tepegöz'ün beynini teknolojik beyin yapabiliriz.
Evet evet, teknolojik olsun. Ben de teknolojik olacağım.
Tamamdır, Tepegöz'ün beynini teknolojik yapalım. Yani daha akıllı olsun. Şu anda çok beyinsiz.
Merak etmeyin Fakir Bey, bu işlemden sonra Tepegöz bilim adamı gibi olacak. Hemen başlayalım isterseniz.
Tamamdır, olur, süper olur.
Hadi gel Tepegöz, başlıyoruz. Evet Tepegöz, şimdi seni bu makineye bağladık, artık çok akıllı olacaksın. Şimdi elimde bir takım notlar var eskiden beyninin nasıl olduğuna dair. Mesela Tepegöz, eskiden beynin çok beyinsizmiş, artık onu düzelteceğiz. Artık beyinli olacaksın. Eskiden eksi 1000 IQ'ymuşsun, artık artı 1000 IQ olacaksın. Eskiden aptalmışsın, artık aptal olmayacaksın.
Eskiden salakmışsın, artık salak da olmayacaksın.
Süpersiniz doktor bey, süpersiniz. Allah sizden razı olsun.
Rica ederim Tepegöz, artık başlayalım.
Hadi doktor, şu Tepegöz'ün beyin ameliyatı yapın. Başka bir şey istemiyorum. İnşallah bundan sonra Tepegöz bilim adamı olur.
Şimdi bu kafandaki şey sayesinde kafana elektrik vereceğiz. Beynindeki tüm hücreleri öldüreceğiz ve sana sıfır paketinden yeni çıkmış hücreler vereceğiz Tepegöz. Daha yeni açıldı, jelatinleri yeni söküldü yani.
Oley be, adamsın doktor. 0 kilometre beynim olacak.
Hazır ol Tepegöz, elektriği veriyoruz.
Aha, olamaz. 1 artı 1 2, 2 artı 2 4, 4 artı 4 8, 8 artı 8 16, olamaz.
İşte bu güzel, işe yarıyor.
Olamaz, hayır, durdur şunu, dayanamıyorum artık.
Olamaz, ne oluyor?
Hayır, ne oldu içeride?
Hayır dur gitme, bir hata yaptım dur.
Olamaz ya, ne oldu burada? Doktor bey ne oldu?
Fakir Bey bir hata yaptım maalesef. Elektriği fazla verdim tabii, onu hesaplayamadım.
Burası neresi böyle ya? Neresi burası?
Aa, Tepegöz geliyor. Dur şununla konuşayım. Tepegöz dur.
He?
Ne haber Tepegöz?
Sen kimsin oğlum? Adımı nereden biliyorsun?
Ne diyorsun Tepegöz?
Ya defol git başımdan be. Allah Allah, manyak bu ya.
Tepegöz buraya bak.
He? Siz kimsiniz?
Biziz Tepegöz, tanımadın mı?
Bunlar da manyak çıktı ya. Defolun gidin kardeşim başımdan. Allah Allah ya.
Ne olmuş buna ya?
Kafayı sıyırmış aşkım.
Evet zengin.
Aha ano baksana babam geliyor, okuldan çıkmış.
Tepegöz aşkım dur aşkım, nereye gidiyorsun?
Bana bak bacım. Bana aşkım falan deme, terbiyeni takın.
Tepegöz aşkım ne diyorsun?
Baba okul nasıldı baba?
Lan defolun gidin be. Allah Allah ya. Birisi baba diyor, birisi aşkım diyor.
Ana babama ne olmuş, bizi tanımıyor ana.
Bu şehirdeki herkes kafayı yemiş ya. Bir ben zekiyim. Şöyle şuradan çıkayım. Evet, çıktıktan sonra müzik şölenimize başlayacağız. Haydi bakalım. S, S. Fark var seninle de iyi arasında büyük bir fark var. Benimle de senin aranda kocaman bir fark var.
Ula oğlum bu Tepegöz iyice kafayı yedi ya. Şuna bak ya. Delirdi oğlum resmen.
Oğlum bu nedir ya? Bu Tepegöz ne bağırıyor böyle?
Maymunlar cehenneminde mi? Hiç kimse duymamış.
Halo aşkım ne oluyor?
Aşkım valla bu Tepegöz kafayı yedi. Binamızın üstünde deli gibi zıplıyor ve şarkı söylüyor aşkım. Ne yapmaya çalıştığını anlamış değilim yani.
Hadi çabuk çabuk şu televizyonu da çıkartalım. Evet güzel.
Fark var. He? Ne oluyor orada ya? Orada bir şey oluyor. Dur bir gideyim şuraya.
Hadi hadi daha çalınacak bir sürü şey var.
Tamam tamam.
Şşt, ne yapıyorsunuz lan?
He Tepegöz.
Kolay gelsin, yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok Tepegöz, sağ ol ya, biz çalarız.
Tamam, nasıl isterseniz mümin kardeşlerim.
Olamaz, polisler geliyor.
Çabuk çabuk hızlı olalım.
Canım dostlarım, merak etmeyin. Sizin gibi iyi yürekli insanlara ben her zaman yardım ederim.
İhbar aldım, hırsızlık vakası. İşte buradalar, gördüm hırsızları.
Tepegöz bir şey yap.
Bakın şimdi ne yapacağım.
Tepegöz çekil çabuk Tepegöz.
Gördünüz mü? Ezdim onu. Sizin gibi akıllı ve iyi arkadaşlarım olduğu için gerçekten çok şanslıyım.
Sağ ol Tepegöz, sen de çok iyisin gerçekten.
Evet, neyse biz artık gidelim. Hadi gel şu televizyonu hemen arabaya yükleyelim.
Bunlar kadar iyi yürekli arkadaşlarım olduğu için gerçekten çok şanslıyım. Dünya zaten böyle iyi insanların hatırına dönüyor. Görüşürüz dostlarım. Ben de artık gideyim.
Kerem komiser ezildim, yardım edin. Tepegöz hırsızlara yardım etti.
Çabuk çabuk koş koş. Bu Tepegöz iyice kafayı sıyırdı ya. Amacı ne anlamadım. Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.